Hepinize merhaba arkadaşlar. Bakın. Bakın bakın. Çatıya bakın sadece. Gördünüz mü? Çatı uçuyor arkadaşlar. Herkes de arabalarını çekiyor. Arkadaşlar bakın, bir şey destek olmak için abone olup like atmayı unutmayın. Arkadaşlar bakın bakın. Hava bakın arkadaşlar. Hem dağa kar yağıyor ve şöyle göstereyim. Yani, ha, gördünüz mü? Beyaz şey var.
Oha, uçuyor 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 uçuyor.
Bak bak bakın arkadaşlar.
Bak uçuyor.
Uçuyor.
Aa, bak o da uçtu.
Bakın. Uçuyor. Çatı da burada arkadaşlar. Arkadaşlar. Bakın yani böyle orada uçuyor. Adamlar var. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın bir de su parçaya. Evin balkonuna. Cam da titriyor arkadaşlar. O yüzden bakın cama böyle bir şey yaptık.
Lan nereye ittiriyor? Bizi ittiriyor.
Bir şey diyor diye. Arkadaşlar hem kar hem yağmur hem de fırtına var arkadaşlar. Böyle. Görüşürüz arkadaşlar.